Herkese yeniden merhaba. Fiilde çatıyı bitirdiğimize göre artık cümle türleriyle devam ediyoruz. Cümle türlerini yine birkaç alt başlık halinde inceleyeceğiz. Çünkü konu da geniş bir konu. Birkaç farklı alt başlığa ayrılıyor. O nedenle bu videoda neye bakacağız bir onu görelim. Yüklemin türüne ve yerine göre cümleleri inceleyeceğiz elbette. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Şimdi cümle çeşitleri bir kendi içinde kaça ayrılıyormuş ona bakalım. Yüklemin türüne ve yerine göre cümleleri bu videoda inceleyeceğiz dedik. Türüne göre dediğimizde nasıl ki biz sözcük türünden bahsedersek isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil olma durumlarından bahsediyorduk. Şimdi burada yüklemle alakalı konuşabileceğimiz iki farklı cümle çeşidi var. Biri isim, biri de fiil cümlesi olacak. İsim dediğimize bakmayın, burada tüm isim soylu sözcükleri kastediyor olacağız. Peki neydi bu isim soylu sözcükler? Elbette ismi dahil ediyoruz. Ardından sıfatı, zamiri, zarfı, edat, bağlaç, ünlemi yine bunun içerisine dahil edeceğiz. Yüklemin yerine göre dediğimizde ise kurallı, devrik ve eksiltili olma durumlarından bahsedeceğiz. Dediğim gibi bu kısmı bu videoda inceliyor olacağız. Ardından bir anlamlarına göre cümlelere bakacağız. Orada olumlu, olumsuz, soru, ünlem, emir ve istek cümlelerini konuşacağız birlikte. Ve bir de yapısına göre cümlelerimiz var ki en çok soru getiren kısımlardan biri burası. Basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümleleri de yine bu yapısına göre cümleler videosunda inceleyeceğiz. Yüklemin türüne göre cümlelere baktığımız zaman biz onları fiil cümlesi ve isim cümlesi olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Şimdi fiil cümlelerinde yüklemi basit ya da birleşik çekimli eylem olan cümlelerdir diye bir açıklamamız var burada. Basit ve birleşik eylemden kastımız neydi? Mesela ben eğer sadece bir tane kip ve kişi ekiyle bir cümle yaptıysam ya da yüklem yaptıysam geldim şeklinde, buna elbette basit çekimli eylem diyorduk. Eğer sanki iki tane kip eki varmış gibi görüyorsam mesela gelmiştim şeklinde, buna da birleşik çekimli diyorduk. Peki bu fiiller yüklem olduğunda sadece basit ya da birleşik çekimli olmasına mı bakıyoruz? Elbette hayır. Mesela bizim birleşik fiillerimiz vardı değil mi? Bunlar yüklem olduğunda da ayrıca dikkat etmeliyiz. Şimdi hemen bakalım. Bu sırrımı burada sadece size ince ince anlatabilirim cümlesinde. Elbette anlatabilirim benim yüklemim değil mi? Anlatabilmek diye bir aslında birleşik fiilim var benim burada. Kurallı birleşik fiilim. Burada mekmak gelebilmesi bizim için en önemli unsur olacak elbette. Ardından ne olmuş? Geniş zaman ve birinci tekil kişi ekim gelmiş. Elbette burada bir fiil cümlesinden bahsedeceğim ben. Çünkü anlatabilmek bir fiil değil mi?
Yapıtlarının hepsine açıklayıcı ve ilginç bilgiler ilave etmeyi ihmal etmezdi diye bir cümlem var. Burada da ihmal etmezdi benim yüklemim, ikisini birlikte almalıyım. Dikkat etmem gereken tek kısım buralar aslında. Yoksa basit mi, birleşik mi bunlar beni ilgilendirmeyecek. Yüklemim fiil mi? Ama yüklemi doğru tayin etmeliyim. Sadece etmezdi diye almamalıyım mesela. Çünkü burada ihmal etmezdi, etmek yardımcı fiiliyle birlikte oluşturulmuş bir birleşik fiil değil mi? O yüzden bunun tamamını alıp burada bir birleşik fiil var ve elbette bu bir fiil cümlesi diyebilmeliyim. Dikkat etmem gereken noktayı da şuradaki cümlede inceleyelim bak. Tüm bildiklerini onunla paylaştı hiç tereddüt etmeden diye bir cümlem var. Şimdi burada elbette benim yüklemim paylaştı değil mi? Cümleyi tamamlayan, bitiren yargı. Çünkü yüklemlerim cümlenin sadece sonunda olmayabiliyordu. Cümlenin ortasında da gelebiliyordu. Bir dikkat etmem gereken nokta daha ne? Burada benim sözcüğümün kökü hiç önemli olmayacak. Neden önemli olmayacak? Şimdi kökü mesela paylaştı sözcüğüne bakarsak pay değil mi? Ve bu bir isim kök. Ondan sonra gelen yapım ekiyle birlikte paylaşmak şeklinde ne oldu? Fiile dönüştü. Eğer kök halinde geldiyse tabii ki yine önem arz eder ancak bu şekilde yapım eki aldıysa ben artık köküyle ilgilenmeyeceğim. Son yapım ekini aldıktan sonra bu bir fiil mi yoksa bir isim mi buna bakıyor olacağım. Eğer fiilse elbette fiil cümlesi, isimse o zaman da isim cümlesini konuşuyor olacağız. Peki şimdi gelelim isim cümlelerine. Burada da yüklemi isim ya da isim soylu sözcüklerden oluşan ya da sözcük öbeklerinden oluşan yüklemlerden bahsedeceğiz. Hemen bakalım. Bu beton yığınında bize nefes veren tek şey ağaçlardı diye bir cümlem var. Bak burada ağaçlardı benim yüklemim değil mi tek başına? Ağaç sözcüğü elbette benim sözcüğümün kökü ve bir isim kök. Ardından gelen ne? Çekim eki. E bu beni ilgilendirmez ki zaten. Çünkü sözcüğümün türünü değiştirmezdi çekim ekleri. O zaman burada kesinlikle ben artık bir isimden bahsediyorum ve dolayısıyla bu da bir isim cümlesi diyebilirim. Cemal Süreya tamamen anlaşılamamış, derinliği olan bir sanatçıdır cümlesinde peki. Şimdi önce yüklemi bulalım bir. Sadece sanatçıdır şeklinde alamam. Bak burada bir sanatçıdır diye onu belirten herhangi bir anlamına gelen bir sözcüğüm var değil mi, sıfatım? E nasıl sanatçıymış, derinliği olan, nasıl sanatçıymış, tamamen alışılamamış. Yani aslında tamlamalarla kurulmuş. O yüzden ben bunun tamamını yüklem olarak almalıyım. Yine burada isim soylu bir sözcük grubundan bahsediyorum. Elbette yine bu bir isim cümlesi. Ama size isim cümlesinin türünü sorarsa ya da sözcük grubunun nasıl oluştuğunu sorarsa o zaman burada kesinlikle sıfat tamlamasından oluşmuştur demelisiniz.
Şimdi gelelim bu isim cümlesi ve fiil cümlesinde karışabilecek durumlara. Biz burada genelde isim cümlelerini aldık ama isim cümlelerinde neyi fiil cümlesiyle karıştırmamalıyız? Onu da burada inceliyor olacağız. Doğum günüm için yaptığın pasta çok lezzetliydi diye bir cümlem var bak. Burada lezzetliydi elbette benim yüklemim. Ve burada lezzetli sözcüğüne şöyle bir bakarsam aslında bir sıfattan oluştuğunu görebilirim. Çünkü lezzetli sözcüğü herhangi bir nesnenin, bir varlığın özelliği olabilecek şekilde gelmiş. İşte bu şekilde bir isim cümlesi olarak sorabileceği gibi yüklemin hangi sözcük türünden oluştuğunu da sorabilir bu isim cümlesinde. O yüzden buna da bakmamız lazım. Hayatımda aldığım en değerli hediye sendin bana dersen peki. Bak burada sendin benim yüklemim oldu. E sen bir zamir olduğuna göre bir zamir ek eylem alarak yüklem olmuş elbette. Ve ben buna yine bir isim cümlesi diyeceğim. Ama isim cümlesinin nasıl oluştuğunu sorarsa işte o zaman zamirden bahsedeceğiz. Gelelim bu karışma durumuna. Şimdi fiilimsilerimiz var bizim biliyorsunuz ki. Fiilimsiler isim soylu sözcükler arasında yer alır. Çünkü ben onlara bir kez daha mekmak getiremem. O nedenle artık fiil olmaktan çıkarlar. Hep deriz ya fiilimsi için böyle fiille isim arasında isimler gibi çekim eki alabilir, fiiller gibi eylem özelliğini korur. Ama baktığımız zaman bunu isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi diye değerlendirmek gerekirse o zaman isim cümlesi diyeceğiz. Bak şimdi örneğe, en büyük hayali biriktirdiği parayla dünyayı dolaşmaktı diye bir cümlem var. Şimdi burada dolaşmaktı benim yüklemim elbette. Ama hocam dolaş diye alırsam ben bunu mekmak getirebiliyorum. Elbette getirirsin. Çünkü fiilimsilerin zaten fiillere geldiğini biliyoruz bu fiilimsi eklerinin, değil mi? Ardından gelen mekmak da elbette bizim isim fiil ekimiz. Ancak bunu getirdikten sonra ben bir daha dolaşmakmak diye bunu getiremiyorum, değil mi? O zaman ben artık bu şekilde bir fiilimsiyi ek eylem alıp da yüklem olmuş haliyle görürsem işte bu cümleye isim cümlesi demek zorundayım. Çünkü artık fiil olma özelliğini çoğunlukla yitirdi. Peki ben bu isim cümlelerini olumsuz nasıl yapacağım? Elbette değil gibi sözcüklerle yapacağım ya da bazı eklerle. Fiil cümlelerinde ne yapıyordum? Elbette M M A olumsuzluk ekini getiriyordum. Mesela geldi gelmedi gibi. Bunu isimde görürsem, isim cümlesinde görürsem maalesef aradığın kitap bende değil şeklinde bulacağım. Eğer bu değil çok kafanı karıştırıyorsa bunu at. Maalesef aradığın kitap bendedir gibi tamamlayabilirsin mesela cümleyi. E bende sözcüğüne bakalım şöyle bir. Ben buna mekmak getirebilir miyim? Elbette hayır. Mekmak gelmiyorsa kesinlikle bu bir isim cümlesi artık. Demek ki ben önce yüklemi doğru tayin etmeliyim her şeyden önce. Yüklemi doğru tayin ettikten sonra ben bu yükleme mekmak getirebiliyor muyum? Son yapım ekiyle beraber. Çünkü bak fiilimsi ekleri de birer yapım ekidir aslında. Ve bu fiilimsi ekini getirdikten sonra ben bir daha mekmak getiremedim, değil mi?
Getirebilseydim o zaten bir fiil cümlesi olurdu. O zaman ben yüklemi doğru tayin ettikten sonra isim mi yoksa bu bir fiil cümlesi mi diye bakarken hemen mekmak gelip gelmediğine bakmalıyım. Ama fiilimsilere ayrıca dikkat etmeliyim. Peki gelelim yüklemin yerine göre cümleler kısmına. Şimdi burada kurallı, devrik ve eksiltili cümleleri inceleyeceğiz. Kurallı cümle dediğimiz düz cümle olarak da karşınıza gelebilir. Yüklemin sonda bulunduğu cümleler olacak bunlar. Çünkü biz Türkçe'de doğal söz dizimine bakarsak yüklem hep sonda olur. Masanın üzerindeki bütün kitapları rafa kaldırdı cümlesine bakalım. Bak kaldırdı yüklemim değil mi? Hemen şöyle bir bakıyorum, yüklem sonda mı? Elbette. O zaman bu bir kurallı cümle. Başka bir şeye bakmama gerek bile yok. Bir gün hayallerine ulaşacağına inanıyorum cümlesinde inanıyorum yüklem yine sonda. O zaman kurallı. Saçlarımı her gün farklı şekilde taramaktan keyif alıyorum dedim. Bu defa keyif alıyorum kısmı yüklemim. E sonda bulunduğuna göre elbette burada da yine bir kurallı cümleden bahsedeceğim. Peki devrik cümlede ne yapıyorum? Bu defa yüklemi son harici cümlenin herhangi bir yerinde bulunacak. Sadece sonda bulunmayacak. Heyecandan daha sınava girmeden unuttum tüm bildiklerimi diye bir cümle var. Bak doğru tayin etmezsen eğer yüklemi elbette karıştırırsın. Burada unuttum benim yüklemim olacak. O yüzden cümlenin ögelerini, özellikle de yüklemi ayırmayı iyi bilirsek bu soruda da en azından şu ana kadar gördüğümüz alt başlıklarda bir sorun yaşamayız. Unuttum yüklemim ve sonda değil. O zaman bu bir devrik cümle. Günü geldiğinde anlayacaksın ne demek istediğimi diye bir cümlem var. Bak anlayacaksın burada benim yüklemim elbette. Ve sonda olmadığına göre elbette devrik. Geçmez günlerimin sensiz avuntusudur avuçlarımdaki bu sen dersem. Bak bu defa geçmez günlerimin sessiz avuntusudur şeklinde gelen kısım tamamıyla yüklemim oldu. Ve bu defa başta gördüm. Benim için sadece sonda olmaması önemli. Son harici herhangi bir yerdeyse elbette bu devrik bir cümle. Gelelim eksiltili cümleye. Bu defa yükleminin bulunmadığı cümlelerden bahsedeceğiz. Daha çok aslında bunu biz sanat metinlerinde görürüz. Özellikle de anlatıma etkileyicilik, akıcılık kazandırmak istendiğinde bu yönteme başvurulur. Çünkü yüklem okuyucunun zihninde tamamlanacak şekilde verilir ve elbette bu cümlelerin sonunda da biz üç noktayı görürüz. Dışarıda hafiften rüzgar, ılık bir sonbahar havası. Bak eksik kaldı değil mi? Bitmedi. Burada var diyebilirim, olsa ne güzel olur diyebilirim. Tamamen burada okuyucunun, bu cümleyi okuyan kişinin zihninde tamamlanacak şekilde verildi. Yani yüklemim yok. O zaman bu kesinlikle bir eksiltili cümle. Şimdi bir noktaya dikkat etmemiz lazım. O da bu örnekte var. Hayallerimi süsleyen böyle bir bilgisayar. Bak cümle bitmişti mi? Burada üç nokta olması sizi yanıltmasın. Şimdi bunu özellikle koydum üç noktayı ki diğerlerinden ayrılmasın diye. Şöyle bir durumumuz söz konusu. Bizim dırdir diye bir ek eylemimiz var değil mi? Ve aslında bu isimleri yüklem yapma göreviyle kullanılıyor.
Ben ne yapmışım sadece bu cümlede? Şuradaki dırdir ekini yazmamışım. Aslında bu cümle tam olarak şöyle tamamlanıyor. Hayallerimi süsleyen böyle bir bilgisayardır diye bilgisayar sözcüğüne ek eylem getirmişim ve buranın tamamını yüklem yapmışım. Bir sözcük grubunu yüklem yapmışım. Sadece yüklemden oluşan bir cümle aslında bu. O yüzden her böyle üç nokta gördüğümüzde demek ki burada bitmemiş eksiltili bir cümle var dememeliyiz. O yüzden buraya ayrıca dikkat. Ama bir alttaki örneğe bak. Herkeste gergin bir bekleyiş, derin düşünceler. Vardı diye bitirebilirim, var diye bitirebilirim, gözlemliyordum diye bitirebilirim. Bak bu bitmemiş. Cümlenin anlam olarak tamamlanıp bitmiş olduğuna ya da olmadığına bakmalıyız. Eğer anlam tamamlandıysa orada üç nokta olması bizi ilgilendirmeyecek. Çünkü biz üç noktayı sadece eksiltili cümlede kullanmıyoruz. Cümle tamamlanmış mı, bir yüklemi var mı, bitmiş mi anlam bakımından buna bakmalıyız. Böylelikle cümle türlerinin ilk videosunun da sonuna geliyoruz. Devam eden videoda anlamına göre cümleleri inceleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.